Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün doğruluk mu cesaretlik mi part iki çekiyorum. Arkadaşlar videolara like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yanımda kimler olduğunu şimdi size göstereceğim. Ve, ve yanımda arkadaşlar Gökçe. Koca kafalı Gökçe, merhaba.
<laughs> Sensin o.
Ve diğer yanımda ise minik kafalı Alya. Bak Alya.
Minik kafalı değil o. <laughs> Ben de
<laughs> Şimdi videoya geçiyoruz arkadaşlar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bir, iki, şey arkadaşlar şimdi ben şunu bir çevireyim.
Evet çok. Arya gel biraz gel.
Alya gel, görünmüyorsun. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar çevirdiğimde şu ucuna geldiği kişi doğru mu cesaretli diye soracağım. Bir, iki, üç. <laughs> Doğruluk mu cesaretlilik mi?
Ee, doğruluk.
Tamam, sen sor bana. Doğruluk mu cesaretlilik mi diye.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Doğruluk.
Hmm. Hiç yapmadığın bir durumda utandın mı?
Hiç yapmadığın bir durumda utandın mı? Ee, hayır.
Hmm, hayır mı?
Hayır yapmadım.
Okey. Döndür kız. Döndürsene.
Şimdi, şimdi Alya döndür.
Kız dedi.
Allah'ım inşallah. <laughs> Tamam sor. Bir dakika söyle söyle dur, doğru cesaretlilik sor bana. Doğru cesaret.
Doğruluk mu cesaretlilik mi?
Cesaretlilik.
Hmm. Yere yalan.
<laughs> Yeri yalayacağım. Takipçilerin için yeri yala.
Aa, hayır ya.
Takipçilerin için yalayacağım.
Gökçe dedi ama.
Takipçilerin için yalayacağım.
Aa. Arkadaşlar sizin için yeri yalıyorum.
Yaptı. Yaptı vallahi yaptı.
Hayır yalamadım yalamadım.
Abicim ben de yalan ya.
Arkadaşlar yok yalamam ben artık.
Yalayacağım babamla.
Yaladım. Bir kez yaladım. Yalamam. Bir daha yalamam yalamam.
Yaladın mı? Ha, yaladın mı?
Hı, yaladım.
Hmm.
İğrenç. Arkadaşlar sakın denemeyin.
Aa, yere tükürdü. Arkadaşlar doğayı kirlettiği için buna abone olmayın ama bana abone olabilirsiniz.
Ya abi git ya arkadaşlar abone olun.
Benim için abone olun.
Arkadaşlar abone olun neyse.
Gökçe için abone olun.
Bana abone olun. Neyse hadi çevir.
Ne mi <laughs> Arı sen Ali'ye soruyorsun.
Hayır soruyorum. Doğruluk mu cesaretlilik mi?
Cesaret.
Hmm. Hem şimdi ne yap?
<laughs> Ben de bir sürü numaralar var.
Söyle söyle.
Dur bakayım ne alabilir.
Ha? Ha?
Gül dikenini ayağına batır.
Gül dikenine ayağına batır.
<laughs>
Tamam.
Aa, tamam diyor.
Aha tamam.
Takipçilerini aldı.
Ar- Arkadaşlar şimdi size göstereceğim.
Onlar da görecek. Yalnız terliğinle batırabilirsin. Sonra bana şey olmasın.
Arkadaşlar siz göremiyorsunuz ama şimdi ayağına batırıyor.
Batırdım.
Batırdı. Canın acıdı mı?
Hayır.
Acımıyor. Nasıl?
Acımıyor.
Abi.
Kız duvar çıktı, acımıyor. <laughs>
O zaman bir dahakine yorum şınav yap diyeceğim.
Ama vallahi acımıyor, yemin ederim.
Tüh. Arkadaşlar hala
Şimdi Arya çeviriyor değil mi?
evet anne çeviriyor.
Arya'cığım çevir bakalım. Arya'cığım böyle çevirme olmaz. <laughs>
Kim?
Sen arama. Arın ya.
<laughs> Hayır, ben burada değil.
Geç.
Ben Gökçe senin dizine geldim.
Doğruluk mu cesaretlilik mi?
Doğruluk. Hmm.
Çok güzel bir şey sormalısın. Ee,
Hayatında ilk kime aşık oldun? <laughs>
hayatında ilk kim var?
Ee,
Takipçilerine söyle.
arkadaşlar hayatımda ilk
Biraz sakin söyle, baban arkada. <laughs>
Arkadaşlar size söylüyorum ama onlar duymasın. Hayatımda ilk hmm, Lina diye birisi vardı, ona aşık oldum. Şimdi bunu kimseye söylemeyin, kimseye.
Ay biliyoruz biz.
Kimseye söylemeyin arkadaşlar.
Devam et diyeceksin.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Durdurdun az önce.
Neyse bir şey olmaz.
Evet, durdurdum.
Onları birleştiriyor.
Ha, doğru.
<clears throat> Şimdi ben çeviriyorum.
Ben çeviriyorum.
Ben çeviriyorum.
Ay bence.
Ben çeviriyorum.
Ya tam.
<laughs>
Arya, arada sor.
Allah'ım.
Ben mi?
Sor.
Evet. Sana ne geldi?
Doğruluk mu cesaretlilik mi? Um,
Cesaretlik. Bu arada yaptığın şeyleri yaptıramazsın bir daha. İkinci kez yaptıramazsın.
um.
Arkadaşlar bu itiraz ediyor.
Hayır, yaptığın şeyi yap.
İtiraz.
Buldum. Buldum. Çok güzel bir fikir buldum.
Ne?
Ee, şurada dur ve herkese de ki Arı'nın Arı'nın maceralarını <laughs> e, like atıp subscribe olmayı unutmayın.
Ben tam bir malım.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın dedim.
Tamam arkadaşlar, yapıyorum.
<laughs>
Yapıyorum.
İstersen telefonu ben tutabilirim.
Yok, ben yapacağım.
Neden?
Bana ne işte.
Çok komik olacak. Ama bütün gücümle bağıracağım.
Arkadaşlar beni görüyorsunuz. Arda Maceraları kanalına abone olun. Kaç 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 kaç. <laughs>
Arkadaşlar bakın canınız çeksin.
Arkadaşlar.
Nektarin.
Arkadaşlar ben size eğer kanalıma abone olursanız nektarin göndereceğim size, nektarin.
Gökçe. Gökçe ayağın çok kirli.
Aa, ellerim çok kirlendi arkadaşlar. Neyse devam ediyoruz.
Arkadaşlar buraya asla gelmeyin. Ellerimiz ve ayaklarımız çok kirlendi.
Tamam. Arkadaşlar bu arada biz kuş havasındayız.
Davutlardayız.
Tavuklardayız. Şimdi Ali otur yavrum, sıfır. Şimdi ben çeviriyorum.
Aa, tepsi.
Çeviriyorum.
Kim size sağdan kahveci caddesi?
Çeviriyorum.
Arın görmüyor takipçiler.
Evet. Biraz buraya kay. Biraz daha kay. Kalbi görünmüyor.
Birazcık.
Biraz daha kay.
Göster.
Biraz daha kay.
Şimdi Alya, Alya yüzünü göster. Ha, evet, şimdi döndürüyorum. Bir, iki, üç.
Ayaklarım bitti benim.
Dur deme abi, döndürmedim. <laughs> Takipçilerim, size soruyorum. Doğruluk mu cesaretlilik mi? Doğruluk diyenlere sorduğum şey arkadaşlar, ee, YouTube'da en çok sevdiğiniz kanal yorumlara yazın. Ve cesaret diyenlere yerinde yirmi kez zıplamasını istiyorum. Hadi videoya devam.
Çok kolay o.
Hadi videoya devam edelim. Şimdi sen çevir. Takipçilerimize sorduk yeter. Ben çeviriyorum. Sor.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Doğruluk.
Peki. Hmm.
Risk aldım ya.
Hayatında hiç dışarıda altına işedin. <laughs>
Hayır yapmadım.
Çok inandık.
Hayatımda hiç diyor. Bebekken de yaptın.
Ha bebekken.
Arkadaşlar diyor. Sorusunu ben tekrar şey yapıyorum. Aliyeciğim söyle sorun tekrar.
Doğruluk mu cesaretlilik mi?
Doğru dedim.
Doğruluk dedim.
Hmm.
Söyleyeceğim.
Sizi keratalar, benim telefon çalmış, bana haber yok.
Az önce söylediğimi söyleyeyim. Hı?
Yo.
Çalmadı.
Şu an çekim yapıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Hı hı.
Tamam. Ama beş dakika sonra alacağım, tamam
Eyvah.
Neyse neyse.
mı?
Neyse.
Arkadaşlar bu olmamış gibi davranın, tamam mı?
Ha, tamam. Neyse şimdi evet sor.
Hayatında hiç altına işedin mi?
Arkadaşlar ben bebekken işemiştim.
Hayır, bir kere daha işedi, bize söylemiştin.
Ne?
Bir kere daha, bir keresinde de işemiştin.
Yo.
Evet.
Hayır.
Nektarı alıp geliyorum.
Bu arada herkes altına işeyebilir. <laughs>
Öyle bir şey yok. Aa, arı.
Aa arkadaşlar altına işemek derken bizim Tuna, şu size adı Tuna adı Tuna dediğim şu videoda var ya, işte o onun adı Tuna ya, o Tuna altına işiyor arkadaşlar, aramızda sır kalsın.
Altına mı işiyor?
Aha.
Ama
İkinci sınıf. Ya da gerçekten altına işiyor. Neyse. Şimdi Gökçe, so, Gökçe çevir.
dur, bizden daha mı küçük o?
Neden?
Ali, aa, şimdi Ali'ye soracaksın.
Ee, doğru mu cesaretlik mi?
Doğruluk.
Hayatında hiç denizde altına yaptın mı? Denize işedin mi yani?
Evet. Diyeceksin.
Evet.
Bazen.
Evet.
Arkadaşlar bazen dedi.
Arkadaşlar.
İşiyormuş.
Denizin suyunu asla yutmayın. <laughs> Bu bizden size uyarı.
Alya denize işediği için bunu asla etmeyin. Yoksa zehirlenirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Şimdi örnek
Ayrıca bu arada ben bir insanı da gördüm yaşarken.
Oh.
<laughs> Denizde.
Kimdi?
Erkek.
Çeviriyorum. Ay, kim? Ne? Ne?
Bu.
Erkekti.
O zaman budur. <laughs>
Hayır, o değil de. O değil de. Arının babasına benziyordu geldi adam ama. <laughs>
Bir.
Arının babasına mı?
Arkadaşlar benim babama benzeyen birisine sakın bakmayın. Bir, iki, üç.
Ya döndürmedi ki.
Bir, iki, üç. Alya soruyorum. Doğruluk mu cesaretlik mi?
Doğruluk.
Ya cesaretlilik de. Kime aşıksın?
<gasps> Ben biliyorum.
Kime aşıksın?
Arkadaşlar daha dün dedi ki <laughs>
Ertunga. Sınıfımdan biri.
Artunga.
Başka?
Başka ikinci sırada kim var?
Gökçe bana ikinci sırada birisinin onu söyledi ama bilmiyorum.
İkinci sırada arkadaşlar bu varmış galiba. Bilmiyorum daha. <laughs> Üçüncü sırada bizim yazlıkta Alp diye biri var. O varmış. <laughs> Öyle dedi.
Gökçe'de de.
Şimdi ne olduğunu bilmiyorum ben.
Arkadaşlar ben varmışım. Neyse devam edelim.
Gökçe benim kuzenime aşık.
Yalan arkadaşlar, yalan yalan yalan.
Ay ay ay, çok inandık, çok inandık.
Yalan.
Çok inandık. O zaman sen de benimkini söylemeseydin.
Neyse tamam. Şimdi çeviriyorum.
Hayır yalan bu arada. Hiç kimse hiç kimseye aşık değil arkadaşlar bu. Anneler falan izler. <laughs> Ben mi çevireyim?
Hı, sen çeviriyorsun.
Hani nerede çevirecektin? Sen ya da.
Ben, ben, ben çevirdim. Annem çevirirse sonra sen çevir.
O neydi?
Sen takipçilerime soruyorum.
Takipçilerim. Sor takipçilere. Ne? Do doğru mu cesaretlik mi?
Sen? O soruyor.
Ha pardon sor.
<laughs>
Doğru mu cesaretlik mi? Diye sor.
Hiçbir şey yok arkadaşlar. Öyle aşk maşk bizim yaşımıza göre uygun değil. <laughs> Söyleyeyim şimdi vallahi.
Aynen uygun değil.
Sadece bu yapıyor.
Sadece bu yapıyor.
Bu bu bu.
Git ya.
Kızlar yapmaz zaten. Kızlar erkeklerden daha akıllı.
He aynen yapmaz, bak bu hiç yapmıyor mesela.
Hiç.
Ya bizim sınıfta Duruyor diye biri var, o sınıfın en akıllısı.
Ya hiç yapmıyor.
Aynen dedikodu hiç bilmiyorsun.
Aynen öyle.
Neyse.
Arkadaşlar dedikodu yaparız ama yani öyle ayıp şeylerden de bahsetmeyiz. O da ayıp bir şey.
Yo bahsetmez zaten.
Ay hadi devam edelim artık.
<laughs> Alya görünmüyor sen görünmüyor.
Neyse tamam söyle. Doğru cesaretli sor takipçileri.
Dibine gir.
Arkadaşlar, doğruluk diyenler bu videoya like atsın.
Cesaretlik o cesaretlilik.
Ya bilmiyorum ben, sen söyle.
Doğruluk diyenler
Arkadaşlar diyor ki cesaretlilik diyenler video like atıp abone olsun. Doğruluk diyenler ne yapsın?
ee, aşk olduk, aşık oldukları kişiye yorumlar yazsın. <laughs>
Evet.
Arkadaşlar bakın bu ispiyoncu.
Aşk oldukları kişinin adını yorumlara yazın arkadaşlar.
Yo nereden çıktı ispiyoncu? Bu ispiyoncu. <laughs> İspiyoncu.
Neyse devam edelim.
İspiyoncu, İspiyoncu.
İspiyoncu. İspiyoncu.
Ya otur.
İspiyoncu.
Otur. Doğruluk, doğruluk dersen bu ispiyoncu diyebilirsin. Neyse. Ya ben çıkayım ya. Halde sor. Bir dakika ben soruyorum.
Aynen.
Doğru mu cesaretlik mi?
Doğruluk.
Ya bir cesaretlik de. Ya ben sıramı sen sıranı bana versen.
Arkadaşlar ben de o sırada
Tamam.
Cesaretlik yap.
arının sopasıyla <laughs> dövüyorum.
Doğruluk mu cesaretlilik mi?
Cesaretlilik.
<gasps> Harika bir fikir buldum. Arkadaşlar bunu sakın bunu oynarken yapmayın. Bu evin duvarının bir parçasını kıracaksın.
Zaten kırık ki.
Şu parçasını çıkartacaksın.
Çıkart.
Abi çıkartamazsa.
Arkadaşlar bakın. Şu burada şu parçayı çıkartacak. Eğer çıkartamazsa ceza. Ölecek.
Çıkartamazsan tam tamına bugün bitene kadar istediğimiz şeyleri yapacaksın Gökçe'yle bana.
Aa evet.
Arkadaşlar onun da videosunu gelmesini istiyorsanız yapın.
<laughs> İnşallah, İnşallah çıkartamaz.
Çıkart.
Ayrıca senin yüzünde doğru düzgün görsünler. Az önce göremediler ya.
Çıkartayım o zaman.
Arkadaşlar bu Arya, ben Gökçe. Bu da Arı. Sen.
Aa, arkadaşlar çıkartamıyorum.
Aha! İstediğimizi yapacağım.
Çıkartamadığında diye bir şeyler yapacaksın.
Arkadaşlar bunun da videosunun gelmesini istiyorsanız like atın. Zaten gelecek.
Hayır.
<laughs> Bu sürü şey isteyeceğiz ondan.
Biz onu deli etmek.
<laughs> Kadın.
Keşke kötü kalpli kraliçe ben olsaydım ya.
Ver kameramı. Arkadaşlar tiyatromuzu da izleseydiniz kamera görüntüsü çok iyi. <laughs> Onun derdindeyim ben zaten. Tiyatronun kalitesiyle alakalı değil.
Git git geriye git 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 git.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bunu unuttum.
En arkaya git.
Arkadaşlar.
En arkaya git. En arkaya. Seni göremesinler. İstediklerimizi yapmak zorundasın.
Arkadaşlar Alya ile alakalı bir film yaptık.
Neyse.
Ee, bu e, e, Uşağım Alya. O filmi izlemeyi unutmayın.
Çeken benim arkadaşlar. Gökçe Çin'e.
Evet, sona da yazdık. Oradan okuyabilirsiniz. Neyse tamam.
Kim yazar?
Şimdi Gökçe.
Az önce ben yapmadım mı?
Ha pardon.
<laughs> Ver ver tamam ver.
İspiyoncu.
Sen söyle işte. <laughs> Arkadaşlar Arın kendi bacağına soracak. <laughs>
Doğruluk mu cesaretlilik mi?
Doğruluk.
Doğruluk. Kime aşıksın? Yanımdaki bacağa. Oo!
Bu bacak mı?
Aa, hayır buna.
Buna aşıkmış arkadaşlar. Sana yeni kız ayarlarım. Neyse. <laughs> Arkadaşlar sakın bunu denemeyin. Bacağım doğruları söylüyor. Evet kanka doğruları söylüyorum.
Hayır, bu konuşturuyor.
<laughs>
Buna aşıkmış. Bu bacak buna aşıkmış arkadaşlar. Şimdi sırada Arya. Ay Arın.
Oo!
Arın çok yaklaşıyorum.
Ya kızın sevgilisine neden çalışıyor? Tamam.
Doğruluk mu cesaretlilik mi?
Son.
Ben hayır. Hayır ya ben bana çıktı.
Cesaret.
Ee, cesaretlilik.
<gasps> Harika bir fikir vardı. Telefonda al.
Ben alırım onu.
Bir dakika dur tamam aldım aldım aynen.
Onu ben alacağım. Onu ben alacağım.
Gel.
Ya ben alacağım.
Hayır.
Keşke bir ceza bana gelsin.
<laughs> O zaman cesaretlilik de.
Evine git ve annenle babana de ki baba, anne, altıma işeyebilir miyim sizin yanınızda diyeceğim. <laughs> Ama bizim de görmemiz gerek dediğini.
Dur ben size yemin ederim. Allah'ım arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi ben bunu diyeceğim ama siz bunu derken ne olur like atın. Allah çok utanıyorum. Anne.
Efendim canım?
Sizin yanınızda altını, altıma işeyebilir miyim?
Hayır. Hayır.
Arkadaşlar dedim. Siz de gördünüz hatta. Allah sizi kahretsin. Annem hayır dedi. <laughs> İşeyebilir miyim dedim, hayır dedi. <laughs> Bir de vurdum. Ve arkadaşlar bir sonraki bir, bir sonraki turda göstereceğim ben onlara ama. Görürsünüz.
Arının altına işerken görmek istiyorsanız like atın.
Ya bir git ya.
Sakın like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ne olur abone olun. Abone olursanız.
Altına işer.
Hayır, abone olursanız arkadaşlar Gökçe ve Arya'nın dediği bir gün boyunca dediği her şeyi yapmak zorunda kalacağım.
Hayır. Onu zaten yapacağım.
Bize bugün bitene kadar.
Abone olun arkadaşlar. Abone olun. Onu yapacağım.
Hayır. Arkadaşlar onu nasıl yapacağız biliyor musunuz? Arı yemeğini yiyecek. Sonra gelecek. Biz annesinin telefonunu yine alacak. Sonra e, biz onu çekeceğiz. Ama telefon bende olacak. Ve kendimi de göstereceğim.
Aa, mama. Nasıl olacak arkadaşlar acaba? Çok merak ediyorum.
Seni köle gibi kullanacağız.
Seni kölemiz olarak kullanacağız.
Allah'ım sen koru ya Rabbim.
Kölemiz olacak, kölemiz
Benim dediğimde senin dediğin aslında.
Geri gidin geri.
olacak. Sıra kimde?
Ben de.
Diyeceğiz ki altına işe.
Ya bir git ya.
<laughs>
Hadi şimdi sen çevir.
Ve videoyu ben başlatacağım arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar.
Hatta Enes Batur'un yaptığı gibi. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Dur bir de mi çeviriyorum?
O öyle değil.
Ben de çeviriyorum.
Hepinize merhaba.
Hmm, sen daha kötü.
Hayır, ben sana soracaktım. Hayır ya, bana ne? Tamam soruyorum. Doğru cesaret mi?
Doğru güzel.
Doğruluk.
Ya bir cesaret değil de ya. Hmm. Annen, anneni mi daha çok seviyorsun yoksa babanı mı?
Bu da yani.
İkisi de. İkisi de.
Eğer diye eğer bu eğer bir tanesini söylemezsen ceza gelecek. Bir. İki. İki buçuk.
Arkadaşlar arın size de sorsun. Anneniz mi babanız mı? Bence karar vermeyin. Çünkü ikisini de sevmeniz gerek. O zaman ona yarın bir günlük ceza veriyoruz. Gökçe ile benim istediğimiz şeyleri yapacak. Bugünü de sayarsak.
İki, bir buçuk gün çünkü şu an öğlen zaten. Denizde de istediğim şeyleri yapacak ama onu çekmeyeceğiz arkadaşlar. Çok üzgünüz.
Yani cezasını hak ediyor bence.
Belki de çekeriz.
Arkadaşlar.
Belki de çekebiliriz aslında. <laughs>
Şimdi sana ceza gelecek.
On dakika hemen ye gel.
Devam ediyoruz.
Arkadaşlar son üç soru soracağız.
Arkadaşlar anne söylemediği için ona bir ceza vereceğim.
Hayır arkadaşlar.
Yeri yala.
Almıyor.
Ama arkadaşlar bu, e, video başlarken aynı şeyleri yapma demişti.
Ayrımcılık yok.
Biz Arın'a yeri yala demiştik. Bana da yaptırıyor. Demişti ki aynı şeyleri bir daha yapmak yok.
Tamam duvarı yala o zaman şuradaki.
Hayır.
Hayır duvarı yala o zaman.
O da yer sayılıyor.
Evet, sayılıyor bana ne?
Hayır.
Bir yerleri yalamak olmaz.
Ağacı yala.
Sonra da çocuk mikrop olabilir.
Ya ben yeri yaladım, bana bir şey oluyor mu?
<laughs> Belki olacak.
Ya bir git ya.
Arkadaşlar ceza videosuna bakın, ben açacağım videoyu. Şu bu hafta.
Neyse arkadaşlar şimdi sıra bende.
Arkadaşlar Arın, Arın mızıkçılık yapıyor.
Evet.
Tamam tamam ceza yok. Şimdi ben çeviriyorum o zaman.
Ama yarın senin cezan var.
Aa soruyorum. Doğru mu cesaret mi?
Doğruluk. <laughs>
Anneannen mi yoksa bir boğa mı?
Ne?
Anneannem.
Anneannen mi yoksa bir boğa mı?
Anneannem.
Oo arkadaşlar boğa dedi.
Anneannem dedi.
Tamam tamam anneannem dedi. Hmm. Şimdi sıra koca kafalı Gökçe'de.
Ben şöyle. Ben koca kafalı mıyım arkadaşlar? Büyük kafalıyım. Hatta onun kafası benimkinden daha büyük.
Bakayım. Sen gözlerin kafanı göremiyorum ben. <laughs>
Wii wii.
Wow!
<laughs> Arkadaşlar salıncak Arına soruyor.
Hayır ya, git ya.
Tamam çeviriyorum. O zaman çeviriyorum.
<laughs>
Sor al ya.
Doğruluk mu cesaretlilik mi?
Cesaretlilik.
<gasps> Arkadaşlar bunu sakın ev, ailenize söylemeyin. Aslında ailenize değil. Kimseye söylemeyin. Bunu çok kötü bir şey. Deyin ki oraya git ve altınızda eşerseniz Arın, Arın'ın YouTube kanalına like atmayı unutmayın de. <laughs>
Ya bunu yapacak mıyım?
Evet.
Evet.
Ya.
Evet. Telefon bende olsun. Telefonu bana ver.
Tamam göster. Düş. Arkadaşlar bunu sizin için yapıyorum. Ne olur videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Hadi yap bakayım.
Ben de buradayım. Ev gezmek var.
Eğer altınızda eşerseniz Arı'nın maceralı kanalına abone olmayı unutmayın.
Ama arkadaşlar bu sayının gücüyle söylemesi gerekiyordu. Bir daha söylemesi gerekiyordu.
Arkadaşlar. Hayır hayır.
Arkadaşlar ben çok güzel değil miyim? <laughs>
Bence bence on üzerinden iki.
Hayır. Ben <laughs> Telefon benim.
Gökçe telefonu ver, telefonu. Ya ver ya.
<laughs> Telefon benim arkadaşlar.
Ver. Ay ya ver ya.
Evet tamam. Alya al.
Arkadaşlar.
Sen al telefonu.
Ver. Ya ya.
Arkadaşlar.
Gökçe al telefonu.
Ya. Ver ver. Ya ver ver.
Bir şansla. Bugün de bizim istediklerimizi yapacağız. Yarın da yarından sonra da.
Tamam.
Tüm hatta tüm hatta bu tüm yapacaklarını videolarımıza arkadaşlarımızla da paylaşacağım.
Okey arkadaşlar.
Arkadaşlar bıyığı olmuş arının galiba. <laughs>
Evet ya bu iyi olmuş biraz bunun. <laughs>
Kabasayı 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 kabasayı.
Ay hadi video.
Çok güzel kamera oldu. <laughs>
Şimdi çevir go gokça.
Gökçe.
Tamam çevir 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 gokça.
Gökçe. Arın.
Ya yine ya.
Ee, Arya nasıl soruyor?
Tamam sor. Alya sor bana.
Doğruluk mu cesaretlik mi?
Evet ben kimseye soramadım.
Doğruluk.
Peki. Hmm, kimin dudağından öptün ilk?
Birincisi cesaretlisin.
Ha, o yüzden.
Yok. Ee, ben kimsenin dudağından öpmedim. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.